Aşkım araba kullanıyorum, ben seni arayayım mı?
Ya aşkım bir şey soracaktım. Portmantoya elektrik faturasını bırakmıştım. Gördün mü?
Ben onları senin masana koymuştum.
Tamam canım, bakıyorum.
Emre frenlerim tutmuyor.
Frenlerim mi tutmuyor? Daha sert bas.
Emre sona kadar basıyorum, tutmuyor, ne yapacağım ben?
Canım sakin ol. Vites küçült, motor freni yap. Sakın gaza basma. Yokuş yukarı bir yer bul. İpek. İpek. İpek duyuyor musun beni? İpek. İpek duyuyor musun beni?
Hastanın telefonu çalıyor.
Ver.
İpek Hanım'ın telefonu, buyurun.
Alo İpek. İpek nerede? İpek'e bir şey mi oldu yoksa?
Beyefendi siz İpek Hanım'ın yakını mısınız?
Kocasıyım. İpek nerede? İpek'i verin telefona.
Beyefendi lütfen şimdi sakin olun. Eşiniz bir trafik kazası geçirdi.
Ne diyorsunuz siz? Durumu nasıl peki?
İlk müdahaleyi yaptık. Şu anda ambulanstayız. Kavacık Hastanesi'ne doğru gidiyoruz.
Tamam hemen geliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Emlakçı yenge.
Oo, hoş geldiniz.
Akşam pazarından dönüyorum. Biraz alışveriş yaptım. Size de bir uğrayayım dedim. Oo bakıyorum Nuri mu eve gelmeye hiç niyeti yok. Saat kaç oldu bre? Hadi kalk gidiyoruz.
Çocuklar bizim patron geldi. Üstelik benim patron sizin patrona benzemez. Dağıtır vallahi. Ben gidiyorum, durak size emanet.
İyi akşamlar.
Efendim Emreciğim.
Nuri Baba, İpek kaza geçirmiş.
Nasıl? Nerede? Kötü bir kaza mı? Durumu nasıl?
Ya ne oldu?
Ben daha fazla konuşamayacağım. Hastaneye gidiyorum baba.
Oğlum dur, kapatma evladım. Biz de geleceğiz. Hangi hastane?
Kavacık Hastanesi baba.
Tamam hemen geliyoruz oğlum.
Ya ne olmuş Nuri babacığım? Kim kaza geçirmiş?
İpek kaza geçirmiş.
Uy. Ne diyorsun Kale?
E, durumu nasılmış Nuri Baba?
İyi miymiş Nuri Baba?
Ya ben bilmiyorum oğlum bir şey, yani gidince göreceğiz hadi.
Ha, ben de geliyorum.
Biz de geliyoruz.
Oğlum siz burada kalın, birilerinin durağa bakması lazım ya.
Bizi durumdan haberdar et Nuri Baba.
Uy hadi. Uy, göreyim musun başımıza gelenleri ya? Aa, ben hemen Osman babacığıma haber vereyim.
Allah'ım İpek'e yardım et.
Emre. Oğlum İpek nasıl?
İpek iyi mi?
Bilmiyorum. Gelir gelmez acile almışlar. Ben de haber bekliyorum.
Ha, hadi geçmiş olsun. Sağ ol.
Ay Emre kız hanım çok geçmiş olsun.
Kazayı duyar duymaz böyle koşaraktan geldik. İpek kızımız nasıllar?
Bekliyoruz abi, biz de bilmiyoruz.
Doktorlar başındaymış.
Peki kaza nasıl vuku bulmuş? Bir malumatın var mı?
Ya İpek'e bir şey sormak için aramıştım. Frenlerim tutmuyor dedi. E, sonra da kaza sesi geldi.
Vay!
Allah Allah, frenler nasıl tutmaz ya?
Olmaz oğlum öyle şey. Biz arabalarımızın periyodik bakımını muntazaman yaptırıyoruz.
Kardeşlik, bilir misin? Benim burnuma acayip kötü balata kokuları geliyor böyle.
Ha, doktor da geldi.
Doktor bey nasıl, iyi mi?
İpek nasıl doktor bey?
Sakin olun arkadaşlar. Hastamız çok ciddi bir kaza geçirmiş. Biz elimizden geleni yapıyoruz ama şu an için durumu kritik.
Oğlum tamam, sakin ol.
Hastamız henüz hayati tehlikeyi atlatabilmiş değil. Kritik saatleri geçirene kadar yoğun bakımda tutacağız.
Sağ ol. Gel otur.
Gel, gel otur böyle gel canım.
Tamam, sakin
İpek'e bir şey olursa ben ne yaparım?
Ha, niçin böyle kötü şeyler düşünüyorsun Kale? Ve neden İpek kızcağıma bir şey olsun canım? Ha ve ve.
Evladım İpek güçlü kızdır. Bir şey olmaz. Atlatır, merak etme.
Rabbimin gücüyle kurtulacak. Bak ha, buraya böyle yazarım yani.
Hepimiz İpek için dua edeceğiz.
Hadi sakin.
Bu ne hal evladım? Sen dün gece hiç uyumadın mı?
Uykum gelmedi baba, iyiyim.
Emre'cim bir gelişme var mı? Doktorlar ne dedi?
Maalesef yok. Kritik saatleri atlatabilmiş değil.
Atlatacak oğlum, atlatacak evladım. Aa, bak Elena ablan sana bir şeyler getirdi. Hadi ye bakayım, hadi.
Bebe, hadi Ela.
Boşuna zahmet etmişsiniz. Hiç iştahım yok benim.
Olur mu Kale? Yiyeceksin ki güçleneceksin. Hadi hadi pame pame pame.
Emre oğlum, haberi duyar duymaz ilk arabaya binip geliverdik. Nasıl gelinim, iyi mi?
Hayati tehlikeyi henüz atlatamadı anne.
Deme.
Allah'tan ümit kesilmez. Her gecenin bir sabahı vardır yavrucuğum. Hiç merak etme, düzelecek.
Günaydın. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun komiserim.
Emre oğlum, kazayla ilgili sormak istediğimiz bir takım sorular var.
Tabii komiserim.
Sigortanın kaza raporu geldi. Biri ya da birileri İpek'in kullandığı taksinin hidroliklerini boşaltmış.
Ti.
Evet, yani sizin anlayacağınız bir sabotaj ihtimaliyle karşı karşıyayız.
Ne diyorsunuz komiserim ya? Yani İpek'e kim niye sabotaj yapsın?
Vallahi biz de bilmiyoruz Nuri Bey. İşte biz de bu sorunun cevabını arıyoruz. Senin bildiğin bir şey var mı Emre?
Bilmiyorum komiserim, ben de şaşırdım.
Yani İpek'in bir düşmanı var mıydı? Tehdit falan alıyor muydu?
Yok komiserim.
Gazetecilik yaptığı zaman bile tek bir düşmanı yoktu.
Pardon komiserim. Alo Tarkan, şu an müsait değilim. Sonra konuşalım mı?
Emre dur, kapatma bak, çok önemli. Şebnem var ya bizim liseden.
Ne olmuş Şebnem'e?
Bu bizim sınıf buluşmasını meğerse Şebnem ayarlamış. Tek derdi de seninle tekrar birlikte olabilmekmiş.
Ya şimdi bunları konuşmanın sırası mı? Sonra ararım ben seni.
Abi bak bir dinle. Şebnem çok tehlikeli. Çok dikkatli ol. Ebru'ya seninle birlikte olabilmek için gerekirse İpek'i öldüreceğini söylüyormuş.
Ne diyorsun Tarkan, sen emin misin?
Abi kız takmış sana. Zaten çevresindeki insanlara karşı çok saldırganca hareketleri varmış. Uzun süre psikolojik tedavi görmüş.
Keşke bunu daha önce söyleseydin. Tamam, ararım ben seni. Komiserim, sabotajla ilgili şüphelendiğim biri var komiserim.
Adı neymiş?
Şebnem.
Ne oldu bana?
Bir kaza geçirdiniz ama geçti. Şimdi iyisiniz. Ben hemen doktoru çağırayım. Gözünüz aydın. Hastamız kendine geldi. Hayati tehlikeyi atlattı.
Allah!
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ben demedim mi sana? Atlatacak dedim. Bu kız güçlü kızdır dedim. Atlattı işte.
Atlattı baba, atlattı.
Ah, hepimizin gözü aydın olsun.
Çok çok şükürler olsun.
Dualarımız kabul oldu Mazhar Beyciğim.
Günaydın arkadaşlar.
Ne oldu ağam, ne oldu? Ne oldu ağam?
Çocuklar gözünüz aydın. İpek kızımız hayati tehlikeyi atlattı.
Oh Çok şükür ya. Vallahi Allah'ıma şükür olsun.
Aşkım, nasılsın? Nasıl hissediyorsun kendini?
Daha iyiyim.
Sana bir şey olsaydı ben ne yapardım? Sen yoğun bakımdayken her bir saat bana bir asır gibi geldi. Sensiz bir dünyaya katlanamayacağımı bir kez daha anladım.
Hiç boşuna umutlanma Emre. Benden öyle kolay kolay kurtulamayacaksın.
Sen benden kurtulmaya çalışsan bile ben bırakmam zaten. Doktorumla konuştum. Çok daha iyi olacakmışsın.
Geçmiş olsun kızım. Seni bağışlayan Allah'ıma şükürler olsun.
Sağ ol Gülsüm anneciğim.
Geçmiş olsun İpek'ciğim. Dünyalar güzeli bir papatya gibisin. İnan iki günde ayağa kalkacaksın.
Sağ ol Mazhar baba.
Bizi çok korkuttun kızım. Nasıl oluverdi bu kaza?
Anlamadım ki öyle birden taksinin frenleri tutmamaya başladı.
Polis sabotaj diyor. Biri taksinin fren hidroliklerini boşaltmış. O yüzden de fren tutmamış.
İyi de kim bana böyle bir kötülük yapmak istesin? Benim bir düşmanım yok.
Polis her yerde Şebnem'i arıyor.
Nasıl yani? Şebnem mi yapmış? E, inanmıyorum ya. Ya bir insan nasıl bu kadar canavarlaşabilir?
Hastamızı yormayalım. Dinlenmesi lazım. Bırakalım da biraz uyusun.
Peki.
Tekrar geçmiş olsun kızım. Biz dışarıdayız. Sen merak etme.
Ben de koridordayım canım.
Geçmiş olsun yavrum.
Teşekkür ederim.
Ne zaman taşındı bu kadın buraya?
Yeni taşındı abi, İpek Hanım'ın arkadaşı.
Bugün hiç gördün mü?
Dünden beri evde değil, hiç uğramadı.
Bu kadını görürsen hemen bizi arayacaksın, tamam mı?
Ne yapmış ki?
İpek Hanım'ın kazasında onun parmağı olduğunu düşünüyoruz.
İpek Hanım'ın durumu nasıl acaba? İyice mi?
Şimdilik hayatı tehlikeye atlattı, durumu iyiye gidiyor. Dediğim gibi bu kadını görürsen bize haber ver.
Tamam memur bey.
Allah kahretsin, ölmemiş.
Emre, oğlum.
İçim geçmiş anne ya.
Ah Efe'lerin nefesi. Sen çok uykusuz kaldın bugünlerde. Gidip biraz dinlensen. Bak İpek'in durumu da iyi.
Ben bir kafeye ineyim de bir kahve alayım. Sen de ister misin?
Yok, bana çarpıntı yapıyor. Ama inmişken mutlaka bir şeyler ye.
Tamam anneciğim, merak etme.
Merhaba. E, siz hastanın yakını mısınız?
Kayınvalidesiyim kızım.
Tamam. Şimdi yazacağım ilaçların eczaneden alınması gerekiyor. Hemen vermemiz lazım. Buyurun.
Tamam, ben hemen alıp geliveririm evladım.
Demek uyuyorsun İpek Hanım. Uyu bakalım. Yakında ebediyete kadar uyuyacaksın.
Teşekkür ederim. Anne, nereye böyle? Niye İpek'in yanında değilsin?
Oğlum, hemşire hanım geldi. Yeni ilaçlar yazıverdi. Bunları almam gerekiyormuş. Onları almaya eczaneye gidiveriyordum.
İyi ama İpek'in ilaçları var zaten. Ben doktoruyla konuştum. İki hafta boyunca bu ilaçları kullanacak. Versene bir bakayım şuna. İyi de e, böyle bir ilaç da yok. Kim yazdıysa bunu rastgele karalamış. Anne, bunu yazan bugünkü nöbetçi hemşire miydi?
Yok oğlum, ben ilk defa gördüm bu hemşireyi. Emre, oğlum.
Şebnem? Senin ne işin var burada?
Ben senin için daha acısız bölüm planlamıştım ama... Öleceksin. Anladın mı İpek? Öleceksin! Öleceksin diyorum!
Şebnem!
Öleceksin!
İyi misin?
Şırınga Emre. Şırınga.
İpek iyi misin?
Ha burada.
Tutun götürelim. Yardım edin. Tut tut tut. Yardım edin.
Ne oldu oğlum?
Şebnem İpek'i öldürmeye kalktı.
Kızım iyi misin?
Şebnem'den kurtulduk artık canım.
Ne diyorsun oğlum sen? Demek Şebnem hastanede İpek'i öldürmeye kalktı ha?
Maalesef öyle baba.
Allah Allah. Manyak mı oğlum bu ya?
Sayılır. Zaten bu ilk olayı değilmiş. Daha önce çevresine saldırgan hareketlerde bulunduğu için psikolojik tedavi görmüş. Neyse ki tutuklandı da kurtulduk.
Uy uy çok geçmiş olsun.
Verilmiş sadakanız varmış.
Sağ olun.
Ee, peki Emre'cim İpek ne zaman çıkacak hastaneden?
Doktorlar bir hafta daha çıkmasını istemiyor. Açıkçası ben de çıkması taraftarı değilim.
E oğlum doktor adayımız sensin. En iyisini sen bilirsin değil mi?
Ya onu bırak da sen asıl bombayı bilmiyorsun bu oğlum. Ha sen de bilmiyorsun Sinan abi.
Ne oldu lan?
Hayrola ne oldu?
Ya bu Hayri abi yok mu? Dün akşam Osman abiyi kaybetti.
Abu.
Nasıl kaybetti?
Bildiğin kayboldu adam.
Osman babacığıma sihirbazcılık yapacağım deyip bir dolaba koydu. Sonra yok etti onu.
Saçmalamayın canım, olur mu öyle şey? İllüzyon o.
Doğru oğlum doğru. Dolabın içine girdi. Hepimizin gözü önünde kayboldu ya. Aradık taradık bulamadık. Vallahi dua ediyoruz inşallah başına bir şey gelmez.
Nuri Baba ya ben bu Hayri'den rica etsem benim kayganayı da bir yok etse ama böyle geri gelmemecesine yok etse.
<laughs> Ne adamsın ya.
E, telefon bu.
Alo buyurun efendim Akasya Durağı. Var efendim tabii adresi alayım. Tamam efendim hemen gönderiyorum. Sinan fırla merkez kırk iki.
Hemen uçtum baba. He. Durak size emanet. Nasıl espri ama. <laughs> Tırın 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 tırın.